Eğer imposter olursam imposter olursam bu video gelecek diyecektim. Oh. Arka plan kötü. Biraz kusura bakmayın ama e, mükemmel bir şey olacak. Ay çok heyecanlandım. Gidiyorum. Şuradan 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 şuradan. Bakalım kimse var mı? Yok. Bir elektrik odasına uğrayalım.
What is going on?
Evet. Kim yaptı onu?
Tam elektrikten aşağı giderken, elektrikten aşağı giderken sağda Emrecan'ın tam o varillerini orada ölü buldum.
Ne oldu?
Bilmiyorum, hiç kimseyi görmedim.
Emrecan kıyamam lan.
Kimseyi görmedim. Furkan en son yukarıdaydı, sol yukarıdaydı, onu biliyorum.
Emrecan'ı.
Başka da kimseyi görmedim.
Emcan gitmiş.
Aynen, ben de en sola geçiyordum.
Emcan, Emcan'a güle güle. Ben, ben e, birileri, birileri kapıları kilitledi.
Ben hiç görmedim.
Ben de kafeteryada mahsur kaldım.
Evet, evet. Ben de orada kaldım. Elektrikte kaldım ama ben.
Ben kapıları görmedim bile ben.
O zaman ben bence Furkan diyorum çünkü Emir'le ben yan yanaydık. Yukarıdaydık sağ üstte. S S Gel'le Saylster'da şey Hasan abiyle beraber.
Ben adını bilmiyorum.
Ben ben Hasan abi görmedim.
En soldaydı.
Öyle diyeyim, ben görmedim. Emin değilim.
Görmedin mi? Ha, bilmiyorum.
Ben aşağı doğru.
Ama Emir değil yani.
Kafeteryadaydım.
Emir değil.
Hasan abi sen bir konuşsana.
Aynen ben sağdayım.
Ses tonundan anlarız biz seni.
Neyi? Oğlum kafeteryada kilitli kaldım ben. Birisi kilitli şey yaptı. Kilide bastı.
Yok, ben kilitleri hiç görmedim.
Kafeteryada geziyordum.
Kafeteryada mı?
Abi senin kafeteryada ne işin var ya? Oyun var.
Yani ka- ana şey, emergency yazan yer var ya, tam oradayım şu an.
Evet. Allah Allah. Hı.
Kimseyi görmeden aynen skip bot dememiz daha
Bilmiyorum ben.
Aynen skip diyelim ya.
mantıklı. Kimseyi görmedim.
Aynen tamam.
Aynen.
İlk başta bir verelim. Hadi bakalım.
Beyler ölü buldum.
Mikrofon açmışım.
Ölü ölü.
Ne
Tanıdık geliyor mu?
Ner
tarafta?
Ee, neresi lan orası? Storage midir nedir? Şu elektrikli, elektrikler kesildi.
Şimdi
Yukarı doğru gidiyordum tamir için. Bir tane şey var. Ee, ölü buldum orada. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle Furkan.
Nereden gidiyordun abi?
Nasıl nereden?
Ner neredeydin?
Aşağı, aşağı doğru. Aşağı doğru indim.
Hı hı.
Sol tarafa doğru geçtim. Orada e, tam elektrikleri tamir etmek isterken bir ölü buldum. Ama rengi yeşil yeşil de.
eh, aynen.
Ben taraftaydım.
Ben de bir şey diyeceğim. Bir...
Direkt sağ taraftaki navigasyon oradaydım. Şey yapıyordum da.
Ama ben gör, kimseyi görmedim. Yani sadece şeyi buldum. Ölü body'yi buldum yani.
Ben vent'e girerken gördüm birini. E, o en sol tarafta bir tane şey var ya, reaktör gibi bir şey var ya, kocaman bir cihaz. Orada biri tam vent'e girdi ama rengini görmedim. Karanlıktı çünkü. Orada vent'e girdiğini gördüm. Kimse katil bilmiyorum ama görmedim.
Aa, bilmiyorum. Ya ben de
Ben
Bilmiyorum. Ben en son Berkay'la Hasan abi sol tarafa gittiklerini gördüm.
henüz görmedim.
Ben sağ tarafa gittim navigasyonları ama ikisi sol taraftaydı. Sol, tam Furkan ne tarafta öyle bulmuştu?
ben
Sol tarafta ne, ne tarafta? Sol yani ne taraf?
Sol aşağıda bulmuş.
He.
ben Upper Engine'dan aşağı doğru geliyordum. Upper mıydı yukarı taraftaki? Oradan aşağı geliyordum.
Yani büyük ihtimalle birisi elektriği kesip adamı doğradı orada yani.
Medbay'deydim.
Ay kıydı direkt orada cana.
Has- Hasan abinin self report olma olasılığı nedir?
Devam o zaman. Ben mi?
Ben
Ama biz üç kişi
Self
şüpheleniyorum, evet.
yan yanaydık. Evet aslında o da olabilir çünkü bilmiyorum ya.
Hmm.
Ben çok kararsızım şu an.
Ben hiç Hasan abiyi görmedim haritada.
Bilmiyorum, Hasan abinin hareketleri bana çok şüpheli geldi. Bilmiyorum, yukarı bir bakıyor, aşağı bir...
Valla
Bilmiyorum, bakalım.
Ama ben dedim ya, görevleri falan tam bulamadığım için daha yeni yeni yaptığım görevler var. Bilmiyorum yani, daha çözmeye çalışıyorum.
neyse.
Neyse skip vote diyelim şimdilik de.
Ben kimseyi görmedim.
Ben de skip verdim.
O zaman devam.
Huh. Bir anda
Skip bot vermeye devam edin. Katil kazansın oyunu abi.
bir anda
Ödüm
ya birisi görev yapsın. Ha iyi iyi. Total task arttı. Hiçbir şey yapamıyorum. Ay. Kim buldu?
Şimdi Hasan abi de şey olmuş.
Ha, pembe.
Kellerden ne istiyorsun sen?
Bir dakika dur söylüyorum. Hasan abiyle en son Fuat'ı yan yana gördüm. Sağa gittim sonra tam sola gidecektim. Hop orada kapı kapanmış. Ben Fuat diyorum. Emir güven bana lütfen dostum kanki lütfen.
Abi Fuat beyaz olan mı?
Oğlum biz, biz Emir'le birlikteydik. Evet, e, hayır biz seninle birlikteydik.
Evet.
Hatta şey gitmedik mi? Ben ben sol yukarıdaki şeyi upload görevi yapıyordum. Kafeterya yukarıdaki upload görevi yaptım.
Abi
Aşağı doğru indim. Emir, soldan Emirman geldi.
Abi ben sadece kafeteryadan aşağı indim.
Emirman net Berkay diyorum.
Yani sen gördün, beyazı gördün, pembeyi hiç görmedim ama
Evet, alakası yok. Direkt bana laf attı.
Kanka tamam da başta zaten ben seni vurdum Emir. En, en, hani sağda hep beraberdik orada zaten aşağı gittik beraber. Ben seni zaten istesem orada öldürürdüm ki kanki.
Kanka diyorum Berk ama Emirman benim sağ yukarı geldim gördü zaten.
o da var.
Ben upload görevi yapıyordum. Aşağı doğru upload görevi yapmaya devam et, e, bitirmeye gidiyordum.
Emir bak bana güven. Fuat'ı tanıyorum. Fuat diyorum ya. Bana bir güven ya.
Ha, ya Emirman mantık bir şey var. Sen, sen benim yanımdaydın. Mantıksal olarak.
Doğru, o da doğru.
Hasan abiyle beraberlerdi diyorum Fuat'a. Beraberlerdi vallahi beraberlerdi.
Ay em, ya Berkay çevirme. Ben, ben, net Berkay deyip.
Kapıyı kapattılar. Has hem
Ee, sen nerede buldun abi Berkay abi? Sen nerede buldun?
ben bak hani en sol tarafta reaktör var ya şeyde security'den devam ediyorsun yukarı çıkıyorsun.
Evet.
Tam o işte geçitte buldum. Security'nin hani önünde buldum. Security kapısı da kapalıydı hatta.
Zaten o kadar hızlı gelemem mantıksal olarak orada olsam bile.
Evet.
Zaten yukarı up.
Ben ben de Berkay diyorum ya.
Berkay net sensin.
Bak Emir
Net.
A- abi diğer beyaz yanımdaydı çünkü beyaz.
ya, ya bak Fuat diyorum. Oğlum ben değilim diyorum ya.
Net Berkay.
İstesem seni öldürürdüm diyorum. Emir'im yapma gözünü seveyim lütfen diyorum.
<laughs> Abi yaptık şey ya.
Kanka verdik mi o yani?
<laughs> Yaptık bir şey ya.
Emir kaybettin izle izleyin.
Oğlum var ya Emirhan çok iyi oynadın lan.
<laughs> Çok iyi oynadım.
Helal olsun lan.
O ne ya?
Emirman mıydı?
Vallahi çok iyi oynadın.
Emir miymiş?
Berkay yani niye direkt bana laf atıyorsun?
Abi ikisi, bir, ikisi birbirini nasıl şüphe
Ay.
Abi
Emirman?
Oha kimse Emirhan'dan şüphelenmiyor.
hayır bir şey söyleyeceğim. Bak
Abi şaka
Oha!
bir
gibi ya.
İkisinin
Böyle
şey fark ettiniz,
Oha!
bir şey olamaz.
Berkay direkt bana laf atıyor. Ne alaka ben bir şey...
Kanka çünkü Hasan abiyle seni gördüm. Hasan abiyle seni gördüm
Ya tamam Aslan
Abi
orada ya.
abi beni gördü ben mi oluyorum?
Emirman'ın yerinde olduğunu düşünsene. Kenara çekilmiş birbirini yiyor onlar.
Kafamı
Harbiden Emirman'dan şüphelendim.
Terbiyesiz Emirman.
şurada Hasan abiyle seni gördüm o yüzden.
Sen beni niye kesiyorsun ya? Ha, abini nasıl kesiyorsun?
Ya herkes Tek tek kestim ya.
Sen git ya.
Emrecan abi mükemmel kestim ama herkesin ortasında.
Ama ben senden bir şüphelendim.
Oğlum beni bir kesti.
Yalnız kalmak istemedim seninle. Ama ortalık yerde de kestin yani.
Oğlum beni bir kesti. Fuat ben senin yanındaydım. Nasıl görmedin Emirhan'la beni?
Ben Hasan abiden şüpheleniyordum çok ya.
Kanka görmedim.
Çünkü böyle şey yapıyordu ya.
Ne, nerede öldün ki sen Emre?
Kanka kapıların hepsini kapadı.
Ha gördüm evet. Elektrikten çıkarken kapıyı kapattı kanka.
Kapıların hepsini kapadı.
İşte göremedim.
Sen işte reportlamadan önce azıcık sağa gitseydin Emirhan'ı görüyordun ya.
Göremedim kapıyı.
Ay çok çok iyiydi ya.
Evet kanka bir, bir tık göremedim.
Ses ses.
Allah Allah, acaba neden Furkan kayda girmek istedi ya?
Sakın, sakın beni kesme. Sakın bak. Total task'ına bakacağım. Bekleyeceğim.
Direkt söylüyorum. Bak direkt söylüyorum.
Söyle. Furkan değil mi Furkan?
Ya, e, Furkan diye biliyor musun? Sana, bak ben sol alttan şey, elektriğe doğru gidiyordum. Hasan abi tam oradan gelirken solda Furkan e, benzin görevi yapıyor. Zaten benzin görevi yapabilmesi için benzin alması lazım. Benzin almadan orası solda pusuyordu. Dedim ki bir kontrol edeyim. Furkan'la şüphelenmiştim zaten. Sol aşağı gittim. Hasan abi ölmüştü.
Evet Furkan açıklamanı yap bakalım mantıklı.
Net Furkan.
Furkan açıklama.
Ya yapamıyorum açıklama.
Açıklamaya gel.
Neden? Çünkü açıklama yapamıyorum. Emrecan şerefsiz benim zaten anladı ilk başta direkt. Çünkü ben mikrofonu kapalı zannediyordum Discord'dan.
Oğlum,
<laughs> Ya abi çatışması için videodaydım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
oğlum ya niye belli?
Rezil olduk ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Video katil oluyor. Katil oluyor video başlıyor. Evet evet ses.
Ya of. Lan Discord'dan mikrofonuma çıkmış. Böyle bir şey olamaz.
Ses ses bir iki ses ses deneme.
Evet ses ses kayıt. Ses bir iki üç. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. Şu an sesim geliyor. Ve ikinci kez tekrardan imposter oluyorum. Aynen, Discord'da sesim kapalı. Oh. Başlıyoruz. Saylster orada Matt Bey'de bir şeyler yapıyor. Furkan abi burada. Sekreter gel bakayım lütfen gel. Şöyle bir gel lütfen. Neyse görev yapıyormuş gibi yapmam lazım. Kimseyi bulamıyorum. Millet nerede ya? Allah Allah. Hasan abi git peşimden.
Kesecek adam bulamıyorum ya. Ben ben bastım.
What is going on?
Şeyde gördüm. Emrecan abi elektrik odasında şeyin panelin önünde gördüm ama hiç kimseyi görmedim.
Aha Emrecan'ı yemişler.
Yani tam ortada oturuyordu.
Ben Hasan, Hasan abi bak ben Emrecan, Hasan abi üçümüz de üçümüzlük sen alttan geliyordun elektrik odasına doğru. Hasan abi bir sağa doğru gittik, sağ yukarı doğru. Hatta en son yanındaydı.
Evet.
Berkay neredeydi? Berkay Furkan neredeydi?
Heh, bak onu söyleyeceğim bekle. Emrecan'la biz beraber geziyorduk. Emrecan sonra ben saldım yukarı doğru gittim. Emir'i gördüm aş- yani yukarıdan aşağı geliyordu. Sonra Emrecan öldüğüne göre ben Emir'den şüpheleniyorum.
Evet.
Emin değilim ama Emir'i yani şey yapmadım.
Ya ben
Üstün yukarıdan
Emir dediğiniz kim?
Ben
gelirken gördüm.
ben ben
Emirman mı?
kimseyi görmedim oyun boyunca.
Emirman evet.
ben Hasan abiyi gördüm.
Şimdi şimdi şöyle bir dakika.
Daha sonra elektriğe girdim.
Ee, bu Saylster kimdi?
Benim.
Ha, biz onunla beraber geziyorduk biraz önce. Yan yanaydık yani.
Evet. Direkt yukarıda sağ kafeterya yukarında.
Ama şimdi o mudur değil midir onu da bilemiyorum. Çünkü kafeteryada onunla beraber gittik, sonra rapor verildi. Hani öncesinde neredeydi bilmiyorum ama e, ondan çok şüphelenmiyorum yani Saylster'dan.
Ya benden niye şüpheleniyorsun?
Ben Emir'den şüpheleniyorum. Emir'den şüpheleniyorum. Kanki
Ben bir şey diyeceğim. Bence de olabilir bu arada.
Ama Emirman Emirman olsa beni birkaç kere e, kesebilirdi. O imkanı vardı.
Ki Hasan abiyle bayağı tek birlikte gezdik yani kesse.
O da fark etti. Hatta ben hep kontrol ettim. Acaba birbirimizi kestiniz mi diye. Bilmiyorum. Ben Furkan'ı hiç görmedim.
ben şu, bak şu yüzden
Furkan hiç yoktu yani.
Ben
şüpheleniyorum Emir'den.
Ya bir şey söyleyeceğim.
oyun boyunca kimseyi görmedim. Bir kere Emrecan'ı gördüm, o da ölmüş.
Ben bak ben de Furkan hiç görmedim ama şöyle bir tahmin yürütüyorum.
Ben de görmedim.
Oyunu çok bilmediği için bir süredir hiç kimse kimseyi kesmiyor. Furkan da bilmediği için büyük ihtimalle o kesemiyordu. <laughs> Ben Furkan yani şüpheli şu an <laughs> yani farklı bir yaklaşım yaptım ama Furkan'dan şüpheleniyorum ben.
Aha. Mantıklı aynen. <laughs> Gü- Neyse ben skip vote diyeceğim şimdilik ya.
Şu an şüphe zaten.
Aynen.
Ben de verdim.
Skip bot aynen.
Tertemiz. Tertemiz, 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 tertemiz. Oy. Hıp hızlı kesmem lazım. Yoksa bitecek, oyun bitecek. Birini bulmam lazım. Kim buldu? Hasan abi sen ne yapıyorsun Hasan
Ben buldum.
<laughs> Ya Furkan manyak mısın sen ya?
abi sen?
Abi adam beni kovalayıp duruyor iki saattir.
Abi <laughs>
<laughs> Delireceğim.
Şimdi bir dakika.
görevlerim bitti. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Bildiğim var ya, Yeşilçam filmlerinde kovaladıkça kaçan ateş böceğinin gibi.
Ama bir şey diyeceğim. Benim olmama ihtimali var mı? Oyun başından beri seni kovalıyorum.
Evet yani kovalıyorsun, bir şey de olmadı evet. Yani Em- Emirman da bir
Aynen.
Ben Emir'den şüpheleniyorum abi.
göründü. O da
Çünkü Emir hani
Niye?
Ya bir de bir şey diyeceğim, artık beni ilk başta öldürmeyin ya.
kovala...
Emir bize sonradan katıldı.
Hakikaten ya, yazık oldu Emrecan'a.
Yanımızdaydı ama sonradan katıldı.
Ee, şey kafeteryada
Ya şimdi şeye karar veremiyorum.
Başka dört kişi bak.
Şimdi Furkan hani oyunu da çok bilmiyor benim gibi. Ortada böyle havayla havaya beni kovalıyor sürekli. Ben korktum bir an.
Benim görevlerim bitti. Görevlerim bitti. Yapacak bir şeyim yok.
şey
Seni kovaladım.
Hayır bir de kafeteryada şeyler de kapandı.
Ha-
Kapılar da gidecek yerim de yok. Kaçıyorum Furkan'dan sürekli.
Hasan abi bir şey soracağım sana. Re- Reaktörde e, herkes o ele dokunma yerine giderken sen niye tam ortada bekliyordun, ikincinin gelmesini bekledin? Kendin niye yapmadın görevi?
Neyin gelmesini?
Sabotaj yapıldığında
Ele dokunulamamış.
Hayır ben e, mazot doldurdum.
he.
Doldurduktan sonra iki kere hem de reaktöre şey taşıdım. Benzin taşıdım. Onu da ilk defa gördüm o görevi de yani.
Hmm. Ben sen bilerek basmıyorsun diye.
Ben Hasan abinin olduğunu hiç düşünmüyorum.
O, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bu el boyunca onu takip ettim.
Ben Emirman'dan şüphelendim gençler. Ben
Benden niye şüphelendiniz?
Bence de Emirman bu arada.
Emirman'ın ben az çok biliyorsam, hissediyorsam ben...
Bence atalım ya. Bence atalım, rahatlayalım.
Hayır bak kaybedeceğiz.
Verdik hadi.
Bak kaybedeceğiz.
Bir dakika, bir dakika.
Yedi. Tamam tamam bitti bitti. Herkes oynadı.
<laughs> Yine
<laughs>
Easy.
ya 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 nasıl ya? Belli de etmedim.
Emirhan yok bu sefer oynayamadın ya.
Evet.
A- a-
Kanka bu sefer çok belliydi bence ya yaptığın aynen.
ya biraz fazla geç kaldım ya.
Emirman ejected.
Sen kapıları kilitlemeseydin Berkan elektrik, Berkan elektrik odasına girmezdi ha.
Victory! İşte bu. Victory.
Emirhan sen kapıları kilitlemeseydin Berkan elektrik
Aha Hasan abi.
Emirman direkt terbiyesiz.
odasına girmezdi.
Tüh yakalandık ya vallahi.
Terbiyesiz.
Kötü yak.
Hasan abi.
Of ya çok kötü eğlendik. Evet şimdi elektrikler gitti. Tek başıma. Kesme sakın. Sakın.
Emirhan beni çok korkuttun o yüzden bastım abi, beni kovalıyor.
<laughs> Ya niye? bu- Hayır. Ben seni takip
Beni
Ne oldu be?
ettim.
kovalıyordu.
Ben takip ettim.
Beni kovalıyordu. Ana!
Aha Berkay ölmüş.
Emirhan beni kovalıyordu vallahi ben o yüzden bastım.
Ölüyü göremedik o zaman. Emrecan sen boş yere basmışsın. Bir ölüsünü görseydik bari.
Vallahi boş yere bastı. Yan yanaydık çünkü.
Şu an ölü gözükmeyecek mi nerede oldu?
Hayır.
Hayır tabii ki.
Ana bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika.
Güme gitti adam. Pat diye gitti.
Hasan abi en son ben Hasan abi gördüm.
Ee,
Ee,
Ben de Emirhan beni
Ben
başka kim gördüm? Beyazı gördüm.
kovalıyordu artık çok korktum.
Sayısı gördüm.
İki aydır beni beni
ikinizi kontrol ettim. Yukarı çıktım.
Biz yan yanaydık.
İkiniz oradaydınız.
ya şu gö-
kanka beni iki aydır öldürüyor Emirhan. Ben sabahtan beri korktum o yüzden rapor.
Hayır bir şey yapmadım.
bu ben şey görevini şu eli görev yaparken benim yanımda kim vardı?
Ben değilim.
Furkan ve ben Furkan vardı, ben sizi kontrol ettim hatta.
Ben vardım. Aynen ikimiz vardık.
O zaman şu an Fuat şüpheli. Ben de Emirhan'laydım.
Saylster mı vardı? Yani
Ne ala?
Evet.
Saylster'la Furkan mı vardı?
Evet evet.
Furkan vardı sadece.
Üçümüzdük.
Ben Emrecan Emirman'ı hiç görmedim.
Seyirciler.
Berkay'ı hiç görmedim.
Biz ikimiz
Ben Emirhan'la
Üçümüz hep birlikteydik.
birlikteydik.
Ben
Bir şey diyeceğim,
Emirhan'la
hatta
Ben Emrecan'ı ben de görmedim.
Emrecan ağır oynuyor olabilir mi?
Ama Emrecan'dan bir şüpheliyim yani.
Abi
Hayır hayır.
Ya.
Emirhan sabahtan beri beni kovalıyor.
Emrecan'ın o kadar zeka.
E, Emrecan abiyle yan yanaydık.
zaten bak hayır.
Yan yanaydık. Çünkü
Emirhan
Tamam neyse ben görmediğim için
communication'da
sabahtan beri beni kovalıyor.
bir şey diyemiyorum ben.
Communication'da
Bir şey diyeceğim. Siz ikiniz full yan yanasını... Bir dakika, Berkay da ölmüş. Kim lan o zaman?
O zaman Fuat.
Ben Furkan olmadığını eminim. Hayır bak şöyle söyleyeyim. Elektrikler kesildi zaten Furkan'la küçük alanda birlikte dolaşıyorduk hep. Elektriğe doğru gittik.
Aynen.
Zaten orada öldürürdü.
Hasan abi de bizim yanımızdaydı.
Mesela orada hep birisi öldürürdü.
Ben de valla Emirhan beni öldürecek zannettim de reportladım Emirhan'daydım.
Ben Hasan abi Furkan olmadığını eminim.
Evet
Öldürmedi abi.
Ben,
Gerisinden şüpheleniyorum.
ya, bir üç kişi geziyorduk değil mi genelde o görev yapma yerinde?
Evet. Evet.
Hatta bazı
bak
Ha ben de iki kişi geziyordum Emirhan'la.
görevleri anlayamadım ben.
Ben de Emirhan'laydım.
vallahi ben değilim. Cidden bak üçüncü kez gelmez işte, ben değilim.
Ben bak ben ya Emirman ya e,
Hayır.
Emrecan
Emrecan diye
Bak
ben de.
düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim, ben Emrecan'dan bay ağır şüphelendim ya.
bir dakika beni dinleyin be. Beni dinleyin be.
Emirhan hiç bırakmadım bu oyun başından beri.
Ben, beni dinle.
Yok.
Ben Emrecan abi sabahtan beri takip ediyorum. Hiçbir şey yapmadı.
Sabahtan beri
Hiç mi bırakmadın?
Vallahi bak.
altıma ettim, altıma ettim.
E o zaman sen de değilsin. Kim arasın?
Ama sana bastım.
Bizim üçümüzden birisi de olmayabilir. O zaman bizim yanımıza sonradan kim geldi diye düşünüyorum.
Voting geçiyor.
Bir dakika. Ben Hasan abi ilk başta gördüm.
Emirhan bana niye oy verdin?
Abi sen beni reportladığın için verdim.
Ya ölü nerede? Keşke görseydik onu ya.
Ay beni atacak. En korktuğum odada tek başıma duruyorum ya. Reaktöre gitmem lazım. Emrecan abi bıraktım. O kendi kendine biraz takılsın. Ondan artık eminim olmadığından.
Saygısı buradan çıktı. Kimseyi öldürmemiş. Dört dört. Bu da buraya. Sensin. Sen miydin? Çalan. Kestik şimdi beni kestik. Hazır mısınız?
Kim report?
Evet.
Ha, Silencer.
Ben report ettim. Altta buldum. En altta direkt. Ee, ya Furkan'ı en son görev yaparken yukarıda komün şeyde gördüm. Komünite diyorum. Kafeteryada gördüm.
Aynen.
Ben
Emirman benim yanımdaydı en
Arjantin.
Evet.
son ama beni çok korkuttu. Böyle sanki beni böyle bir fırsat kolluyormuş bir
Hayır.
Ben
havası vardı.
Ben
de biliyor musun bir tık Emirman'dan korktum ya.
Ağır korktum.
Ben de mesela
ben ben
Ağır korkuttu.
garip, garip
Emirhan, Emirhan
ya
olarak.
sabahtan beri beni kovalıyordu vallahi.
bir şey diyeceğim.
Ben çok şüpheleniyorum.
Kessem üçünüz de en az on kez keserdim. O kadar boştu.
Kanka işte taktik yapıyorsun, ıssız bir yerde öldürüyorsun sen.
Bir şey o zaman kendisi öldürüp sakince öldürmüş şey yapmış olabilir mi?
Aynen.
A Bence atmayın beni.
Olabilir bu arada.
Yani çünkü ben değilim.
Ya, ya
Bilmiyorum.
Gerçekten ben değilim.
Emirhan'ı takip edelim ya asalım. Bilmiyorum.
Ya ben em, hayır bak bu el asmak aa, ama bak bu el asmazsak direkt kazanıyor katil.
Tam bu el gö- Emrecan ne yapıyordu peki, gördünüz mü?
Bu el birisi asmamız lazım.
Tam bu el Emrecan'ı gördünüz mü?
Ben hiç görmüyorum.
Ben Fuat
Ben görmedim.
Ben Emrecan'dan da şüpheleniyorum. Ben Furkan olduğunu bak.
ben Fuat'ı ben Fuat'la Emirhan'ı gördüm.
Ben görmedim seni.
Bir şey diyeyim mi?
Sen nerede beni gördün?
Elektrik odasında gördüm.
Size siz
Kur'an çarpsın.
He orada, orada gördüm evet. Elektrikte gördüm doğru.
size bir şey diyeceğim. Size bir şey diyeceğim. Kesinlikle Saylster. yüzde yüz eminim. Çünkü sabahtan beri iki eldir bir Em- Emrecan abi bir Furkan abi takip ediyorum. Hiç şey yapmadılar ama Saylster çünkü çünkü sen
Bir şey soruyorum. Şu an niye bana direkt yöneldi Emirman? Bak sana bir şey yapacaktım. Şu an
Emirhan var ya,
çünkü
şu an senden şu an şüphelendim.
Emirhan sen çok zekisin Emirhan. Emirhan sen çok zekisin.
evet,
As Emirhan as.
Emrecan tamam bak çocuğa şu anda sen de yükseldin ama birinci el diyorsun ki Türk komple
siz bilirsiniz. Aynen.
Evet ya.
benim eli yanımdaydı diyorsun.
Furkan sana bir
Aynen.
Tamam ama ben beni beni öldür.
şey söyleyeyim bak.
Ben de diyorum ki Furkan, ben de diyorum ki beni
Bize bağlı kanka. Bunlar ikisinden biri yüzde yüz katil.
Evet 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 bu ikisinde var ya, ikisinden biri bilmiyorum.
öldürecekken ben de diyorum ki ben de diyorum ki beni öldürecekken reportladım ben.
Bak
O, o yüzden reportladım.
seni öldürecekken mi seni en az on kez öldürdüm abi. Yan yana lambalar da kapandı.
Peki en son Emirman neredeydin? En son neredeydin Emirman?
Ben yukarıda Upper Engine'daydım. Furkan abi oradaydı. Biraz korkuttum.
Kanka ben Emircan'dan şüpheleniyorum ya.
En son benim yanımdaydı.
Ben Emircan'dan şüpheleniyorum nedense ya.
Ya oğlum saçma saçma konuşma ya.
Abi bilmiyorum.
Ben ben Saylster basıyorum. Kararım da sonuna kadar.
Saylster beni de çok şüphelendirdin de hiçbir fikrim yok. Ah ben oy veremedim.
Oğlum <laughs> Emircan değil, sustum.
Kim lan?
Oje mi rengine bak. Ne oldu lan?
Bir şey yok.
Arjantin ne oluyor lan?
Aa ölmedi. Emirhan.
<laughs> Emrecan kaç anasını satayım. Gel gel yanımda duralım.
Gel gel gel.
Kim, ikimiz aynı anda öldüremez, gel gel.
Ay öldürür öldürür gel gel öldürür gel gel öldürür gel salak öldürür. Birisi öldürürse oyun bitiyor.
Aşağı çekip beni öldürme.
Birisi öldürürse oyun bitiyor aptal.
Gerizekalı o zaman gel baş ortaya tekrar gidelim. Gel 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 etraftan dolaşıp bize yetişemesin.
Mikrofonu kapatın mikrofonu.
Ha, doğru doğru.
Evet kapatalım bence de.
Mal böyle oyun mu oynanır kapat şimdi.
Vallahi ben değilim bak. Allah çarpsın ben değilim. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum.
Yo ben Emrecan'a veriyorum zaten. Emrecan beni kovaladı bayağı bir şekilde ve beni köşede bir yerde sıkıştıracaktı.
Bir şey diyeyim mi?
Bu nasıl?
Emrecan'ı
Bir, bir tespit daha
Abi
tanıyorsam bu şekilde olacak.
yapacağım. Saylster hakkında özür dilerim ama bir tespit daha yapacağım.
Heh.
Ben bence Furkan abi.
söyle.
Bu sefer eminim. Çünkü eee, Emrecan abiyle baya yani
Yok artık bu arada.
Bak Emirhan bak ben katil olsam harbi seni öldürürdüm yani.
elektrik cidden öldürürdün. Ben olsam ben de seni öldürürdüm.
Aynen.
Bomboş
O kadar ıssız yerlerden geçtik.
Tamam bir şey diyeceğim. Ben gerizekalıyım. Ben niye öldürmüyorum
bir dakika.
Sen
peki?
Bir dakika.
salaksın, ver Furkan'a Emirhan. Ver Furkan'a ver.
Var ver ver ver. Ben verdim.
Ver. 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 Böyle de, böyle de oyunu kazanırım lan.
Oğlum oha! Emrecan kazandı gerizekalı.
Böyle de oyunu.
Abi Emrecan sen niye son anda bana döndün?
Nasıl? Kim?
Abi manyak mısın sen?
Emrecan abi.
Tabii ki Emrecan ya.
Hayır ya.
Ojemin
Abi tabii ki Emrecan.
Emrecan
rengine bak.
Emrecan'ı var ya.
terbiyesizi benim kafamı koparttı orada.
Emrecan'ı o kadar iyi tanıyorum ki bak beni kendine çekti Emirhan'dan kaçmayla.
<laughs> Ben diyordum bak Emrecan diye.
Direkt beni başta
Abi
Hayır.
sıkıştırdı kesti ya.
Furkan.
biliyorum ya.
Furkan bu arada altımı ettim reportladıktan sonra. Beni reportlayacaksın dedi ya. Vallahi çok zeki helal olsun dedim.
Oğlum direkt seni reportlayacaktım. Emirhan nasıl kandırdı seni ya?
Harbiden Emirman bize hepimizi çeldirdi.
Ay ben iyi kandım ya.
Abi Emrecan o
Vallahi.
Oha be.
kadar belliydi ki beni bir yere çekip öldüreceği.
Furkan, ama çekemedim, süre vardı yirmi saniye ya.
Aa doğru, gel gel
Abi
Emrecan sen
diye
işte.
o
bağırıyordu doğru.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
zaman yine devam.
Emirhan!
<laughs> Ya bak
Emirhan adamsın lan Emirhan.
Hayır Emirman bize laf atmasa biz Furkan'la da şey asardık. Emrecan asardık.
siz siz beni atacaktınız. Siz beni atacaktınız. Bir anda Emrecan bana yükseldi, hiçbir şey demediniz.
Emirhan, Emirhan var ya.
Ne diyeceğim? Emrecan sen böyle girmeyelim hiç.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben Emirhan'ı Kur'an çarpsın öyle bir güven kazandım ki sabahtan beri en ıssız yerlerden gidiyoruz.
Abi harbi.
Bir kere bile
Bak
Emirhan büyük ayıp et.
öldürmedim.
bir dakika yan yana yürüdük ama bir dakika yani hiç kesmedi.
<laughs> Peki Emre ilk başta alarma basma taktiğim nasıldı?
Helal olsun. Güzeldi, helal olsun valla.